2026 yılı asgari ücret rakamı bugün, 23 Aralık 2025 itibarıyla resmen açıklandı. Asgari ücretteki bu artış, Türkiye'deki yatırımcılar ve vatandaşlar için her zaman altın fiyatlarıyla ilişkilendirilen bir dönüm noktasıdır. İşte yeni asgari ücretin altın fiyatlarına olası etkileri ve güncel piyasa verileri. 2026 asgari ücret ne kadar oldu? Net asgari ücret, 28.075 TL, brüt asgari ücret, 33.030 TL, artış oranı, %27. Asgari ücret zammı haberiyle birlikte piyasalardaki son durum şu şekildedir: Kapalı çarşı ve serbest piyasa ortalaması. Altın türü, güncel fiyat, yaklaşık, gram altın, 6,190 ila 6,230 TL, litre çeyrek altın, 10.140 TL, yarım altın, 20.280 TL, Cumhuriyet altını, 40.190 TL. Asgari ücret artışı altını nasıl etkiler? Asgari ücretin altın fiyatları üzerinde doğrudan bir matematiksel etkisi olmasa da, ekonomik beklentiler üzerinden dolaylı etkileri vardır. Enflasyon beklentisi, ücret artışları genellikle piyasada maliyet artışı ve dolayısıyla enflasyon beklentisini tetikler. Altın, geleneksel olarak enflasyona karşı bir korunma aracı, güvenli liman olarak görüldüğü için yerli yatırımcının altına olan talebi artabilir. İç talep artışı, alım gücünün, kısa vadeli de olsa, nominal olarak artması, düğün sezonu veya bireysel tasarruf amaçlı fiziki altın talebini yukarı çekebilir. Döviz kuru etkisi, asgari ücret zammı sonrası oluşabilecek likidite artışı döviz kurları üzerinde baskı oluşturursa, gram altın fiyatı, dolar kuruna bağlı olduğu için, bu durumdan doğrudan etkilenir. 2026 yılı için uzman tahminleri. Ekonomi analistleri ve altın uzmanları, örneğin İslam Memiş gibi isimler, 2026 yılında altın için oldukça hareketli bir seyir bekliyor. Ons altın, küresel belirsizlikler ve merkez bankalarının faiz politikalarıyla ons altının 2026'da 4,500 ila 5,000 dolar bandını test edebileceği öngörülüyor. Gram altın, hem ons altın hem de dolar, TL beklentileri göz önüne alındığında, uzmanlar 2026 yılı içinde gram altının önce 8000 TL, ardından 9000 TL seviyelerini hedefleyebileceğini belirtiyor. Not, altın fiyatlarını asıl belirleyen ana unsurlar küresel ons altın fiyatı ve yurt içindeki dolar, TL kurudur. Asgari ücret zammı daha çok yerel piyasa psikolojisi ve enflasyonist baskı kanalıyla etki gösterir.